Evet, çok iyi gidiyor. Veririm. Həvəsi olanda yaxşıdır. Həvəsi olanda. Ömer çarptı Ömer. Bakın ben Allah, video çekiyorum. Gelemiyordu. Saç. Adaz bak da.
Evet, e, Şirxan Şirhan P U B G Lite oynuyor. Ben de şu an görüyorum. Evet, adamlar sıkıyor. Evet, Skull'a yakın adamlar sıkıyor. Sıkıyor, evet. Evet, drop düşmüş. Kalan isim otuz beş kişi. Şirhan sadece bir leş vurmuş. Evet, bir kişi vurmuş. Evet, gidiyor şimdi drop'un yanına. Çok iyi bir oyuncu kendisi. Evet, drop'da görelim ne olacak. Evet, A V M çok iyi. Evet, başlangıçta evet çok iyi bir silahlar bunlar. Evet, bir FAMAS geriye kalmaz oldu. Evet, A V M'nin şimdi yirmi güllesi var. Çok iyi. Görelim Şirhan ne yapacak? Çok iyi, evet. Çok çok iyi. Evet, Şirhan şimdi köprüye gidiyor. Köprünün geçerse evet, alan şimdi köprüye vermiş. Alanı köprüye vermişler. Biliyorsunuz arkadaşlar, koronavirüs ile mücadele yeni geliyor ama Şirhan sizin yüreğine sıkılmasın diye her gün YouTube'a yeni videolar koyuyor. Evet. Şirhan'ın kendisi çok iyi oyuncu. Evet, karşıda bir kişi var. O şu an hmm, A V M ile bizce A U G giderdi ama M yüz altmış dört attı. Evet, işaret fişeği mi o? İşaret fişeği mi o? Hayır değil. Öyle sandık şimdi. İşaret fişeği değil. Ne değil.
Evet, şimdi köprünü geçiyor. Evet, sıkan var, sıkan var. Sıkan var şimdi, evet. Yine ikileş. Çok iyi diyoruz. Geçen hafta on iki leşle birinci win almıştı. Evet. Evet, şimdi M altmış ikini aldılar. Ben oynayan özüm. Şeytan. Evet, Şirhan'ın bir lakabı da var. Leçer. Bir ile A V M'yle bir tane gol. Sonuna apardı. Evet. X'ler değişti. Şimdi Şirhan M altmış ikinin X ile A V M'nin X'ini değiştirecek. Şimdi inşallah Piçel'de de yok. M altmış dört'te de. A V M'nin yerine götürmez lom. A V M'nin şimdi Şirhan'a söylüyoruz. A V M'nin piçeline baksın mı? Evet, baksın. Bak A V M'nin piçeline. Evet, şimdi M yüz altmış dört ile A V M'nin, evet, çok iyi. Şirhan'ın aklı da iyi bence. Şimdi üç leş on altı on beş kişi kaldı. Şirhan e, onları da öldürürse tabii ki Şirhan birinci. Evet, Şirhan sıkıyorlar. Şirhan yine öldürecek mi? Şirhan yine öldürdü. Evet, Şirhan'dan yine kanalizasyon geliyor. Evet, Şirhan A K M'ni götürüyor.
Evet, e, Şirhan kendileri A K M ile M yüz altmış dördü değişiyor. Çünkü e, nasıl diyeyim size, onun mermisi çok az idi. Evet, e, yine e, çok iyi bir oyuncularla dört beş. Evet, karşıya drop düşmüş. Karşıya drop düşmüş. Hepiniz biliyorsunuz ki koronavirüsle mücadele gidiyor.
Yok yok.
Şirhan da onun amına koyuyor.
Ömer saat
<laughs> Çok iyi. Şirhan bu drop'tan da alt ya Groza taparsa Şirhan da evet kamuflaj taptı. Şimdi atom e, mermi atom tapıyor. Atom gülleleri.
Ne yapıyor?
Atom.
Açtı.
Düşünün. Sen ki?
Ha?
Sen neresin?
Hiç yok.
<laughs> Burada. Şirhan Mehmet'i. Halası. Kızı değil. Ay, ay, ay. Ananın şimdi az süre kaldı. Evet. Mehmet'i hardansa sıkıyorlar. Evet bakıyor. Evet orada araba var. Çok iyi. Şimdi kendini mücadele edecek kendileri. Görelim. Rakibi nerede? Gördü mü? Hayır. Lale. Başka bir defa.
Bir de gidiyor bacım biləyin.
Orada kolda
O ürək, o ürəyi kim toxuydu elə?
Yok,
Necə çıxdı? Pulla toxuydu elə.
Yaşa var.
O nə üçün elə?
Orada var, var arxada.
Nə
Onlar silahlar var. Baxın. Mən en son yoldaşımdan almıştım Aygül'e. Orada bir tane şirxan fırlatmıştı. <laughs> Götür apar. Alo.
İndi məsələn mənə xabı tez düzəldərəm onu.
Alo. Götür
Bunu nə qədər
Ya, hiç satma.
Niyə? Gözüm onun
Evet, alan çok daralmış. Evet, kim haraya gideceğini bilmiyor. Evet, Şirhan Mehmetli arka taraf seçti. Evet, çok iyi gidiyor Şirhan Mehmetli. Kalan isim bir kişi. Şirhan Mehmetli win alabilir mi? Diyoruz. Bence alır. Çünkü Şirhan Mehmetli geçen haftada siz e, görmemiştiniz. Evet, paylaşmamıştı. Ama Şirhan Mehmetli orada biri çıkmıştı. Yani win almıştı. Hmm, galip geldiği zaman galip geldiği zaman Şirhan Mehmetli'ni dayandırmak olmuyor bence. Evet, alan geldi. Alan süresi gitti. Şirhan Mehmetli geçiyor. Evet, alan çok daralmış. Şirhan Mehmetli rakibini arıyor ama bulamıyor. Çünkü rakibi korkudan arası saklanmış. Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi. Evet, Şirhan Mehmetli aradan sıkıyor. Şirhan Mehmetli onu bulamıyor. Şirhan Mehmetli nasıl? Evet. Şirhan Mehmetli ikinci win alamadı. Win alabilmedi. Sağ.
Bakalım dostlar. Şaka.